Yapmanız gereken o önemli işi sürekli yarına bıraktığınız oluyor mu? Eğer evet diyorsanız merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bugün ertelemenin neden bir irade sorunu olmadığını konuşacağız. Aslında bu beyninizin içinde dönen şaşırtıcı bir savaş ve daha da önemlisi bu savaşı nasıl kazanacağınızı anlatacağız. Bir işi erteledikten sonra gelen o suçluluk duygusunu hepimiz çok iyi biliriz, değil mi? Hemen kendimizi tembel, iradesiz ya da disiplinsiz diye etiketleriz. Peki ya size bunun bir karakter zayıflığı olmadığını söylesem? İşin aslı ne irade ne de tembellik. Mesele tamamen beynimizin yapısıyla ilgili. Şöyle düşünün, kafamızın içinde kontrolü ele geçirmek için sürekli savaşan iki farklı güç var. Ve bu savaşın galibi o önemli sunumu hazırlayıp hazırlamayacağınızı veya spora gidip gitmeyeceğinizi belirliyor. Peki kim bu savaşın tarafları? Gelin şimdi beynimizdeki bu iki rakip güçle bir tanışalım ve neden bir türlü anlaşamadıklarını görelim. Evet, karşınızda iki ana oyuncu var. Bir yanda anlık zevk ve hayatta kalma derdinde olan ilkel beynimiz, yani limbik sistem. Diğer yanda ise mantık yürüten, planlar yapan modern beynimiz, yani frontal lob. Biri diyor ki, şimdi hemen eğlenelim. Diğeri de dur, geleceği düşünmeliyiz diyor. İşte bütün kavga tam olarak burada başlıyor.
Hadi şimdi bu iki patronu, yani ilkel ve modern zihnimizi biraz daha yakından inceleyelim. Bakalım günlük hayattaki kararlarımızı nasıl da etkiliyorlarmış.
Bakın, limbik sistem, içimizdeki o anlık haz peşinde koşan, sonuçları hiç umursamayan maymunun ta kendisi. Frontal lob ise tam tersi, bir şirketin CEO'su gibi uzun vadeli hedefleri düşünen, planlama yapan, mantıklı olgun tarafımız. Şöyle bir an düşünün. Bir deprem oluyor, hiç düşünmeden, tamamen içgüdüsel bir şekilde kendinizi korumak için kaçmaya başlıyorsunuz. İşte o anda direksiyonda tamamen limbik sistem var. Tek bir amacı var, hayatta kalmak.
Ama tam o kaçış anında tehlikede bir çocuk görüyorsunuz ve bir an durup ona yardım etme kararı alıyorsunuz. İşte bu, frontal lobun, yani içimizdeki o CEO'nun devreye girip ilkel içgüdüyü ezerek çok daha yüce bir karar vermesidir.
Peki bu savaş daha sıradan, günlük hayatta nasıl yaşanıyor? Mesela bir sınava çalışmanız lazım. İçinizdeki maymun hemen fısıldıyor. Aman sınava daha bir hafta var, boş ver şimdi. Gel biraz sosyal medyada takılalım. Ama CEO'nuz hemen uyarıyor. Olmaz, iyi bir not almak istiyorsak şimdi başlamalıyız. Bu senaryo tanıdık geldi mi?
İşte ertelemenin bütün sırrı aslında bu kadar basit. İçinizde kontrolü ele geçirmeye çalışan bir maymun ve bir CEO var ve günün sonunda kazanan sizin hangi tarafı daha çok beslediğinize bağlı oluyor. Peki bu savaşı kazanmak için ne yapmalıyız?
Peki, direksiyona her zaman o mantıklı CEO'yu nasıl geçirebiliriz? İçimizdeki o yaramaz maymunu susturup işe koyulmanın bir formülü var mı? Hem de nasıl var? Şunu asla unutmayın. Verdiğiniz her bir karar bir antrenman gibi. Sosyal medyaya dalmayı seçtiğinizde maymunu güçlendirirsiniz. O zor işe başladığınızdaysa CEO'nuzu. Soru basit. Hangi kasınızı geliştirmek istiyorsunuz? Biliyorum, erteleyen birine sadece yap demek çok kolay. Ama bu, hasta birine sadece iyi hisset demekten farksız. İşe yaramaz. Bizim gerçek, işe yarar stratejilere ihtiyacımız var. İşte şimdi o stratejilere geliyoruz.
CEO'muzu güçlendirmenin ilk ve en kritik adımı ona ne yapacağını net bir şekilde söylemek. Yani ona bir yol haritası vermek. Kısacası bir plan yapmak.
Bu basit sürecin gücü şuradan geliyor. Belirsizlik, maymunun en sevdiği oyun alanıdır. Kafanızdaki tüm görevleri bir kağıda döktüğünüz anda o belirsizlik bulutunu dağıtmış olursunuz. Sonra da bu görevleri haftanın günlerine bölerek CEO'nuza net, anlaşılır talimatlar verirsiniz. İşte sonuç bu kadar net. Kitap işlerini halletmeliyim gibi belirsiz, kocaman bir hedef, pazartesi editör başvurularını incele gibi somut, yapılabilir bir eyleme dönüşüyor. Artık ne yapacağınızı düşünmenize gerek yok çünkü planınız hazır. Sadece yapmanız yeterli. Harika, planımız artık cepte. Ama bizim maymun hala ortalıkta, dikkatini çekecek bir şeyler arıyor. İkinci stratejimiz de tam olarak bununla ilgili. Maymunun oyuncaklarını elinden almak. Maymun, doğası gereği en kolay ve en parlak olana yönelir. Eğer telefonunuz elinizin altındaysa, zor bir iş yerine tabii ki ona uzanacaktır. Ama o telefonu alıp başka bir odaya koyarsanız, maymunun işini zorlaştırmış, CEO'nun işini ise inanılmaz kolaylaştırmış olursunuz.
Bakın, bu listedeki her şey çok önemli. Ama bir tanesi var ki, işte o, oyunun kurallarını tamamen değiştirir. Telefon bildirimlerini kapatmak. Her bip sesi, her titreşim, maymun için bir parti davetiyesidir. O davetiyeleri ortadan kaldırdığınızda CEO'nuzun nihayet kesintisiz bir şekilde odaklanmasına izin verirsiniz. Bunu hemen şimdi deneyin.
Yani günün sonunda şunu unutmayın. Ertelemek sizin bir parçanız değil. Bu, yönetmeyi öğrenebileceğiniz biyolojik bir süreç, bir alışkanlık. Siz ne tembelsiniz ne de disiplinsiz. Sadece beyninizde bir maymun ve bir CEO var. Ve en güzeli, direksiyonda kimin olacağını seçme gücü sizin elinizde.
Artık stratejileri biliyorsunuz. Net bir plan ve daha az dikkat dağıtıcıyla beyninizdeki bu iç savaşın galibini siz belirleyebilirsiniz. O zaman size soruyorum. Yarın sizin şirketinizin başında kim olacak? Maymununuz mu yoksa CEO'nuz mu? Karar sizin.